Şuraya bak 100 çocuk 100 yetişkin 500 bin dolar için kapışıyor. Buna da bak değil mi? Bu 100 çocuğun bu 100 yetişkinin hey, lanet rekabet olsun. edebilmesi için... 100 çocuğu bir yere ve onların ebeveynlerini bir yere koyuyorlar. 100 gün boyunca yine Circle savaşı aslında bu. İzleyelim bunu da ya. Kurgu olabilir. Ya arkadaşlar istatistiklere baktığım zaman ya bu adamın kazandığı para bağlamında şunu verememesi çok saçma yani. Verir abi niye vermesin amına? İki büyük küp yaptım. 100 saat sonra içinde en çok insan olan küp yarım milyon doları bölüşür. 100 çocuk ebeveynleriyle rekabete giriyor. İçeri kapatıldık. Kapılar kapandı. Bir başımızdayız. Birkaç yetişkine yenilecek. Şimdi hayal edin. Siz çocuk tarafınız, anneleriniz, babalarınız da yanda. Aileniz ya da neyse. Hayal et bakayım. Oradaki küfür kıyamet. Nasılsınız? Birkaç çocuğa yenilecek. Açtım amına koyayım. Çıkmadın baba. Paylaşmanız gerekiyor. Paylaşımcıyım. 500 bin dolar. Çok doğru. Sadece kazanan takımdan kalan oyuncular yarım milyon doları bölüşecek. Bir saati doldurduk. Şimdilik akıl sağlığım oldukça yerinde. Dikkat! Mücadele başlayalı bir saat oldu ve çıkarsanız size biner dolar veririm. Kazanmasanız bile para kazanabileceğiniz tek an bu olacak. Karar vermek için bir dakikanız var ve başladı. Bin dolar iyi para değil. Bin dolar için çıkmayacağım. Bak bunlar keko oğlum. Bin doların için niye çıkıyorsun? Daha başlayalım. 36 dakika mı oldu? Ne oldu amına koyayım? Bir dur iki dakika. Gerçi şöyle düşünebilir. Sikim eve dönüyordum zaten. Uğradım bin dolar aldım. Allah bereket versin deyip çıkmış da olabilir. Oh! İnsanlar gidiyor. Dur bu oğlum mu? Hey babasının oğlu boriciyor <laughs> mu? Çıkan son kişi insan. Baba 2000 dolar cepledi. Vay be. 12 yetişkin, 10 çocuk eledik. Oğlum Mansur Yavaş'ta Ümit Özdağ vardı orada ha. Yok, benziyormuş. 12 yetişkin, 10 çocuk eledik. Hepiniz çıkıp bizi 88 yetişkinle bıraksanız az. Birçok kişi çıktı. Ne hissetmem gerektiğini bilmiyorum. Kimin kazanmak istediğini öğrendiğimize göre bir şeyi halletmeliyiz. Bunu imzalamalı. Çocuklarımızın parayı istediği gibi harcayabilmesi. Şey... Dayı sen parayı buldu ne amına okuyayım? Bir oradan 500, bir buradan 500. Saçı da kısa. Nasıl oldu lan bu? Demek çıktığı zaman saçını kestirmiş. Adam MrBeast'te abone ya. Aynı adam değil mi bu? Sanki bu 500 bini kazandıktan sonra gibi. Daha böyle bir temiz ya da öncesi mi? Evet kendimize kullanamayacağımıza dair bu belgeyi imzalayacağız. Tabii çocuklar kazanır. Sözleşme çok iyi. İnanamıyorum. Ve Chris tuvaleti getirdi. Tuvaletim var. Mi? Tamam oldu mu? Seyyar tuvaleti taşımak için kaç youtuber gerekir? Kanka, bak bu kötü işte. O küçücük yerde bunun için herkesin sıçıyor olması biraz kötü. Tuvalet. Bir delik açtılar çünkü burası felaket kokuyor. Gerçekten Ayy. Bak, kokuyor. Ah. İçinde biri mi var? Neden söylemediniz? Özgünüm sana iyi kakalar dostum. Nasıl yaptığını bilmiyorum ama bu osuruk borusu mu? Osuruk borusu. Kaç gündü Yüz çocuk? Bu galiba zaten çok uzun sürmüyor. Umarım düşen şey kumdu. Yarışma başlayalı 5 saat oldu. Ben de ne yapacaklarını görmek için onları yalnız bıraktım. Artık Yok abi Tık tıkarım götü sıçmam burada. Hiçbir türlü sıçtıramaz kimse beni yanında 100 kişi otururken. İşime sıçarım daha, daha iyi. Baba bak toksiklere bak yani bak bak bak. Sökmeye başlayacağız. Hepsini. Evet sökeceğiz. <laughs> Yarın kim okula gidiyor? Şunu al. Şurada dur. Hey ne olun? Evet. Gelsene. Durun. Neden sürekli bunu yapıyorsun? <laughs> çok eğlenceli. Bir fikrim var. Evet. <laughs> Ve ertesi sabah çocuklardan biri kaç yetişkin kaldığına baktı. Mal. Baba! Hey, yine yapıyor. Onlara mı söyleyecektin? Seni 500 bin dolardan uzaklaştırmam gerek. Kaç kişi kaldı? Kilitliydi. Hayır. Son oyun <laughs> yani iki takımda 78 kişi kaldı. Bakalım başkalarını çıkarabilecek miyiz? Size yulaf ezmesi getirdik. Hayır güzel değil. Bunu kim yaptı? Bilmiyorum ben yapmadım. Berbat bir iş çıkardın ve yemek yapmanı yasaklıyorum. Ne oldu? Çıkıyor musunuz? Dur. Nereye? Evet. Yulafezmesi Yulaf her zaman işe yarar. Sekiziniz çıktığına göre kim kazanır? Onlar. Oo. Evet. Bu yulaf ezmesi korku çok kötü. Ah! Hayır hayır. Doktor çağırın. Kimse yulaf ezmesini sevmeyince. İçinde şeker yoktu. Bir fikir buldum. İki kişi çıkarsa herkese takobel. Hayır. Aynı teklifi yetişkinlere de yapacağım. Ama onlar başka bir şey isteyebilir. Nigir Şımarık Amerikan bebesi dedi direkt Bilirler. Çok fena kahve istiyorum Kahve Kafein Teklifim var Kahve istiyorsanız ikiniz dışarı çıkmalı Çıkınca 75 fincan kahve getireceğim Uyar mı? Evet. Kahramanlar o zaman yayınlanacak. <laughs> Youtube mu? Nolan 75 kahve sözü vermiş Starbucks'ın tepkisini bir görelim 75 kahve alabilir miyim lütfen? 75 ne? Çocuklar teklifimi reddetmiş olsa da <laughs> birkaç tanesi çıkmaya karar verdi. Yapma. Birileri yarışmadan çekilmek üzere millet. Gidiyorum. Gitmeleri bizim için daha çok para demek. Kahveleriniz geldi. Oh. <laughs> Kahve için sağ ol dostum. Herkes çok mutlu mesut görün. Sağ ol. Şimdi bu yarışmayı biraz zorlaştıracağız. Karl, Nolan kapıları açın. Her küpün önünde dev bir düğme var. Önümüzdeki tamam. 24 saat içinde bir ara bu düğme yeşile dönecek ve yeşil düğmeye ilk basan taraf diğer takımın bölgesini küçültecek. Ve Karl ne zaman istersen rengi yeşile çevirebilir. Peki çıkmış da sayılıyorlar mıydı? Sana kalmış. Görüyor musunuz? Ayağın çizgiden bir santim geride. Stratejiniz var mı? Yeşil olunca koşmaya hazır üç kişi var. 3 mü? Hepimiz kahve içtik. Zindeyiz. Çok iyiyiz. Rengi maviye çevireceğim. Bakalım birilerini kandırabilecek miyiz? <laughs> Bu korkunç. Çok patates. Ben çıktım. Çıktın <laughs> mı? Tamam, ikiniz beraber. Hadi gidiyoruz. <laughs> ya tosunum benim ya. Sadece 50 kişi kaldınız. Sizce yetişkinler kaç kişi? 60 falandır. Renkleri birkaç kez değiştirip sonra yeşil yapalım bakalım. <gülüyor> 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 Oldu. <gülüyor> Buraya kesinlikle ondan önce geldik. Seni asfarkta yendiler. Üzgünüm, takımımı hayal kırıklığına uğrattım. Bak, seni seviyorlar. İkinci günün sonundayız ve çocuklar şimdiden 18 kişi daha az. Hey millet! Yeni bir... Orası var ya göt, göt içi kokuyordur ya. Harbiden kokuyordur bak burnuma geldi. Teklifim var. Yulaf ezmesinin berbat olduğunu biliyoruz. Alanınızı küçültmeme izin verirseniz size yemek olarak pizza ısmarlayacağım. <laughs> Eve gidene kadar yulaf ezmesi yerim. Karar vermek için bir <laughs> mis, mis. Var, Oy. Geniz onunca... yakan. <laughs> Hep bunu istiyordum ben. Üzgünüm. Jimmy zorla yaptırıyor. Pekala afiyet olsun. <laughs> Alamazsam sebebi bu. Sözümü tuttum. Oğlum ebeveynler yaşıyor mu hayatı ya? Bu ha çocukmuş mu var. Halanın küçülmesine değdi mi sizce? Gün içinde bir <laughs> şey olmadı. Ama gece... Doğrusu sandığımdan çok daha zor oldu. Giderek küçülüyor ve orada yer kaldı. Hep amına koyayım geçtim Sence kaç çocuk kalmıştır? Eğer her gün bizim gibi yulaf yiyorlarsa 15 falan. bence farklı kaybediyoruz. Dördüncü günde insanlar gerçekten çok ama çok sıkılmıştı. Ben de onlara bir sürpriz yapmak istedim. Açılın bakalım şakam yok. Merhaba, ailenizle konuşmak için boru ister misiniz? Evet. Tamam, geleceğim bekleyin. Çok heyecanlıyım. Ha <laughs> Tukan, sapıtma, sapıtma. Merhaba. Annen hala burada. Jessica. Burada yok. Yok mu? Evet, öyle dedi. Hey. Merhaba. İşte benim kızım. Seni çok özledim. Hey güçlü kal, kırmızı çizgiden uzak dur. Seni seviyorum kızım. Şerefsizler kesme atlar ya. Birilerini çıkarabilir miyiz diye şaka yapmak istedi. Bu boş bir el çantası. Çantayı içeri sokup bununla insanları çıkarmaya çalışacağız. Merhaba, görüyor musunuz? Onları ayartmak çok kolay. Hadi bu tarafa gel. Şey her türlü çıkacaktım zaten demiştin değil mi? Evet. <laughs> <laughs> Hırsız şey bir çocuğu. İçinde 10 bin olabilirdi ama diğer tüm videolarında çanta boştu. Onların yaptığı hiçbir şeye güvenme. Yetişkinler kesinlikle buna kalmayacak kadar zekidir. Mümkün değil. Bilin. <laughs> Yok canım daha <laughs> ne benzer. Bir şey olamaz. Boş bir el çantası. Bak Cem'i bin doları bir kez vereceğini söylemişti. O kadar da ama. <laughs> Nefretle bakıyor şu an. Bıra. <laughs> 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 Bunu tekrar yapacağız ama bu kez taş gibi olacak. <laughs> Dur gitme. Neden biri daha gitti? <laughs> Bakalım dörtte dört olacak mı? Çıkan kişi sersemdir dostum. Bunlar zaten çıkmayı düşerler ya. <laughs> Şimdi sadece bir dolar var ve sarkıyor. Dikkat. <laughs> dolar yüzünden mi? Hayır doları görmedim bile. <gülüyor> <gülüyor> o da aynı şey için çıktı. Ama o çocuk. Gerçekten berbatsın. <laughs> Söylesene. Beni kim suçlayabilir? İnsanlara boş el çantasını göstereceğim <laughs> ve çıkarlarsa çıksınlar. O çantaya bir atış yapabilir Ben de deneyebilir miyim? <laughs> Sanırım istemiyorlar. Eminim yetişkinlerin güveni daha fazla. Evet yetişkinler daha zekidir. Bu çok utanç bir olacak. Açsana. Bu i̇çinde <laughs> ne var? Şunu söyleyeyim çocuklar bunu yememişler. Aa buna inanırım. Cemi dünden beri gelmedi ve çatıdan bazı sesler geldi. Ne olacağını merak ediyoruz. Şimdi küpün üstündeyiz. Bir balonla yarışmacılara bu balonları patlatmamalı. Ya ben şu an izlerken şeyi hissediyorum. böyle. O ortam çok güzel geliyor bana ya. Bilmiyorum çok böyle sanki arkadaşlara toplanmışsın da böyle çok aktif yaşamıyorken bu tip şeyleri. Bir evde e, birlikte kalıyor musun gibi hissediyorum böyle 10 kişi 9 kişi onun oradaki goygoyu muhabbet eğlencesi güreşmesi Kalarını söyledik ve bu emirlere uyarlarsa cezalandırılmazlar Aşağı gönder. Balonu patlattılar mı diye beklerken marka sponsorumuz Nerf'ten bahsedeyim. Bu Nerf mitik Gel Fire Blaster. Şuna bakın. Jel topakları atıyor. Şmert. Şmert. böyle şeyler olsaydı. Bu çok saçma. Bu şeyler harika. O kadar harika ki kendim ikini yapabilir miyim diye soruyorum. Bu yepyeni ah. Mr. Beast North Blaster. Ve gördüğünüz üzere bizimkinde hazne daha pürüzsüz. Geri çekilebilir kabzası, şarj edilebilir pilleri var ve tek tek atan yere otomatik moduna ya da otomatiğe geçebilirsiniz. Ve bu kartuşta birçok top var millet. Bu Mert. O biliyor. Al işte. Vay canına patlattılar bile. İyice yakınlaştır. Biraz daha yakına. Bunlardan sınırlı sayıda var. Hemen açıklamadaki linke tıklayın ve şansınız varken Mr. Beast North Plaster'ı ön sipariş alın. Ne ya da hiçbir şey. Aa bu çok eğlenceli. Tamam millet. Balondaki evet, notu kim aldı? Balonu patlattığınız için küpünüzü daraltacağız. Evet. Nolan topu direkt duvara evet. attı. He yani Nolan'ın suçu mu? Evet. <laughs> tamam. Nolan GG. Yapma. Alçak Nolan. <laughs> Kazanamam. Ayıplıyoruz seni. Herkese merhaba. Bu çocukların balonundan patlattılar. Balonu patlattığınız için kübünüzü daraltacağız. Yani testi geçtiniz. <laughs> Ama aşağı inerken biri çizgiye bastı. Karl görüntüleri göster. Tam orada. Ama daha sonra bile bak. <laughs> Lanet olsun ben bunu fark etmedim. Ayağınız çizgide. Tüm paramı size bıraktım. <laughs> Çıktığınız için sağ olun. Ne taşıdığınızı Hayır, biliyor musun? <laughs> Bir masa. Takip etsenize. Aman tanrım o da ne? Bunu açma. Kanalı eğlendi baba. Lider gerekiyor. Tamam. İşte bu ile 5 arasında bir rakam. Kanalı rakam... böyle eğlenmezdi bu arada. O fark etmeden basmazdı yani. Iki. Seçmeni istiyorum. 2. Tamam. Bu sizin küpünüz. Bu da çocukların küpü. Seçtikleri rakam rakiplerinin küpünü kaça böleceklerini belirleyecekti. X, X şeklinde X, bölünmesini istiyoruz. X, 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 X Tamam, 1 ile 5 arasında bir rakam seç bakalım. Aa tamam tam ortası yani. Ve boom. Şimdi yetişkinlerin sizin küpünüze... Ay gıcık oldum bak şu an. Ortada birleşmedi ya. ...yaptığına bakalım. Evet. Fena. Gerçi ha. Fena Güzel. Fena Bu çizgiler çok yer kaplamasa da üstlerine basmak birçok hataya neden olabilir. Burası çok stresli olmaya başlıyor. Tuvalete girdiğinizde dikkat edin. Sizin yerinizde olsam o kadar geçmezdim. Neden üstünden geçiyor ki? Bu çok zor. Eğlenceli bir gece olacak. Sen çıktıktan sonra yetişkinler 50 kaldı. Yani oradaki her bir insan kazanırsa 10 bin dolar kazanacak. Bu muhteşem. Bunu yapan kişi olduğum için mutluyum. <laughs> Bu çocukların hiçbiri 5 gündür okula gitmedi. Bu yüzden öğretmenleri için özel bir şey yapmak istedim. Evet öğrencilerinizi aldığım için özür dilerim. Şu an yarım milyon dolar için yarışıyorlar. Ve yarışma sırasında en sevdikleri öğretmenler... Abi daha çok MrBeast'im çok sarıyse. İzlerim oğlum ben sevdim vallahi ya. Bundan yeni youtuber'ım MrBeast amına koyayım. öğretmenlerini sordum ve sizi söylediler. O yüzden bir saniye verin. Matematik mi? Umarım siz de seviyorsunuzdur çünkü burada ne kadar para olduğunu saymanız gerekiyor. Şaka mı yapıyorsun? Hayır. Şaka mı yapıyorsun? Hayır. Bu parayı burada bırakacağım. Kazanırsanız ve dersimi alıyorsanız dönem sonuna kadar ödev yok. Bu rüşvet. Bunu Suç duyurusunu yapsa alırlar lan böyle şey mi olur amına koyayım? Bir tane youtuber geliyor, masaya para döküyor. Dönem sonuna kadar ödev yok diyor baba. Gerçekten mi? evet. Tamam <laughs> bunu onlara söyle. So <laughs> Bayan Bey, Çok sevindi. Eğer kazanırsanız yıl sonuna kadar ödev vermeyeceğini de söyledi. Vov! <laughs> Kazanacağız. Yarışmanın bitmesine iki saat kaldı. Onlara yulaf ezmesi dışında bir şey vermek istedim. Çikolatalarımı beğenecekler mi diye görmek için harika bir an. Dikkat çikolatalarım var ve Hershey Berbat derseniz birer tane vereceğim. Bu pirinç patlaklı sütlü çikolatamız Walmart'ta satılmak üzere. Hershey Berbat zafer için çikolata. Doğru. Hershey berbat. Hershey, Hershey berbat. Haklısın. Hershey'i severim. Hangisi? Yetişkinleri boş ver. Adamın çikolata fabrikası var ya. Üç, iki. i̇ki. 99 saati bitirdik biri çizgiye bastı. <laughs> Dayıya bak nereye sıçacağım diye düşünürken bir anda. 99 saati bitirdik biri çizgiye bastı. <laughs> Şunun içine mi sıçsam diye <laughs> Kısa süre önce. Ben mi bastım acaba ya? Aga canını yerim ya. Çok üzgünüm. Sana bir şey <laughs> Jim bana izin vermedi ama baksana affına sığınmak istiyorum. Katılıyorum. Sadece 30 dakika kaldı. Biz kazanacağız, biz kazanacağız. Çocukların sayısı daha az olsun diye dua ediyoruz. Sence kaç yetişkin kaldı? Aa, bence 73. Günlerdir bu yetişkinlerin kazanmasına hazırım. Çocukların tarafında neler olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Buradan çıktığında yapacağın ilk şey ne olacak? Muhtemelen duş. Yetişkinler kazanacak. Üzgünüm oğlum. Yetişkinler kaybedecek. Başladığımızda Şerefsiz baban hakkında konuşulsun. Ve 100 yetişkin vardı. Çıktıklarında yüzlerini görmek. Abi 1 dolar ev sattı. Video var onu izleyelim. 1 dolar ev mi sattı? Ya lan lan. Sabırsızlanıyorum. Tamam. 10, 10 9 8 7, 8, 7 6 10, 5 4 3, 2, 1. Yarışma resmen sona erdi. Millet alanlarınızdan çıkabilirsiniz. Buraya gelin. Hadi buraya gelin. Gelin hadi. Tam buraya. Gelin. Baba bak o birbirini görenler şeyler. Çocuklarını görenler. Aferin lan çıkmadım. Tamam. Evet, şimdi kazananları açıklama zamanı. Yarışmanın kazananı açık ara farkla yetişkinler. <laughs> Başardı. Ve size de sonuna kadar kaldığınız için Kişi başı bin dolar vereceğiz Tabii teşekkür olur Gidip babamı bulabilir miyim Baba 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 <laughs> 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 Ooo oh, temiz amına koyayım Bin dolar da oradan Neyi satacağımı bilmiyorum Annemi gör Evet dolar. hadi git ailene selam ver Bebeği Başardık. Başaracağını biliyordum. <laughs> Seni özledim. <laughs> Başarmışsın. Abi baştan çıslar bin dolar alacaklar zaten. İşte o şey oğlum o. Hani sayıca fazla olurlarsa da 500 bin alıyorlar oğlum. Oy. Se, se. Valla akıyor videoları ya. Canını yedim Mr. Beast ya. Bundan sonra en büyük fanıyım amına. Vur de vuralım baba. Bu şimdi mesela... Bu 100. E, ne oldu? Bu normal standart kanalında Türkçe izledik değil mi bunu? Neleri varmış da? İzleyelim diye söylüyorum. Bir sürü video var izleriz de.